Yenmiyor ki. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Evet arkadaşlar, şu, şu anda Gebze'deyiz. Gebze'de olduğumuz içinde şöyle kenara çektim arabayı, bekliyorum ben, biraz bekleyeyim dedim yani. Şurada müsait bir yerde ama burası müsait bir yer değil herhalde arkadaşlar. Karşı taraf şöyle polis amcamlar geldi. Orada bak Doğubetle tamperliler var. Onlara orada sanki ceza yazacaklar gibi bir durum var. Ben de buradan kaçayım. Ben de buradan kaçayım, yoksa bana da bir giydirirler cezayı, hiç affetmiyorlar gibi geldi bana. Baksana. Onun öndekini de durdurdular. Öndekine de yazacaklar. Öndekine de yazacaklar. Hiç af yok. Hiç af yok. Bak. Bak hemen yaz cezayı. Gitsin adam bak. Evet. Mafişko trıldişko adam. Evet, gördüğünüz gibi adamı yediler ha iki dakikada. Adamı yediler. Adamı iki dakikada yediler. Adamı iki dakikada yediler. Biz de kaçalım buradan, bizi de yemesinler. Yani şöyle arabamızı da şey kameramızı da önümüze çevirelim. Şöyle daha müsait bir yer buluruz ileride bir yerde. Adam durmuş orada bekliyor. Adama niye ceza yazıyorsunuz? Ne yapsın adam? Nereye gitsin ya? Nerede dursun? Mecburen duruyor adam da. Harfiyatçıları da yakalamışlar. İzin belgesi soruyorlar besbelli. Ama gideyim av yukarıda bari durayım. Ne diyeyim ya? Gideyim av yukarıda bari durayım. Azıcık bekleyeyim de. Ondan sonra çıkar giderik. Yukarıda biraz daha müsait yerler var. Şöyle. Haça maça hoçiko. Mafişko trildişko. Şurada durayım da olması ileriden döner geri geliriz. Ne yapalım ya? Ne yapalım kardeş? Buraya bir yere duracak. Bunlar adamı burada yakalıyorlar, durdurmuyorlar. Elliler, elliler. Şuraya, şurası geniş bir cep şurada. Şurada durayım ben.
Ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun ya? Ben sakatım, sen benden sakatsın ya. Ya böyle durayım ha burada ben azıcık bir. Şurada birazcık bir duralım bakalım. Azıcık bir duralım bakalım. Şöyle. Biraz bekleyelim kardeş. Tüpçü dayı, tüpçü dayı. Kaçta biz geçelim daha. Tüpçü dayı biz kaç, biz geçelim ya. Bizim işimiz var, acelemiz var. Biliyorsun bizi. Yük boşaltmaya gidiyoruz. Boşaldırsalar tabii, kendi kendimize kuruntu yapıyoruz biz şu anda. Oy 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 oy. Anam. Ha bunu niye yaptılar yola ya? Belim ağrıyor ya. Belim ağrıyor. Alo. Bunu niye yola yaptınız ya? Of. Anam anam anam. Sen o arabanın üstüne koyanı var ya. Senin o arabanın üstüne koyanı. Radar tabelası var burada. Radar tabelası. İlan geliyorum İlan. Bu arabayı boşaltırsın sen şimdi. Kardeş ne yapalım, anca gelebildik ya. Şu anda girseydim buraya iyiydi ama on beş dakikaya girerik.
Eh, niye çattın kaşlarına? Akşamdan beri gaz basıyor. Akşamdan beri gaz basa basa anca geldik daha ya. Akşamdan beri gaz basayırık ya. Daha anca geliyor ya. Evet, Canik'teyiz arkadaşlar. Canik viyadüklerinde şu anda gidiyoruz. Bu viyadükler de dar yaptılar ya. Bu viyadükler dar yaptılar. Yaptılar ama dar oldu. Şöyle birer metre daha geniş olması lazım. En azından.
Yaparsınız siz şimdi bana bir güzellik, boşaltırsınız bu arabayı. Evet, deniz kenarına da geldik arkadaşlar en sonunda. Deniz ile buluştuk. En sonunda deniz ile buluştuk. Şöyle bir gördük. İçimiz ferahladı ya. Hey, bu ne la kalabalıklaştı burası. Dedim herif alışveriş, alışveriş merkezine şeyle mi giriyor ya, kamyonla mı? Bir dalış yaptı oraya adam. Kamyonla dedim herhalde alışveriş merkezine kamyonla giriyor. Evet, Samsun'un bu yolu şöyle ağaçlandırmalı, deniz kenarına doğru böyle görünüm olarak çok güzel bir e, görüntü veriyor insana. Güzelliğe bak be. Kornetçi bu yana bu yana gelme. Benden tarafa yanaşma, gözünü seveyim ya. Akşam akşam dert açma bize buralarda.
altmış birim kırk ayağım. Sen Firüslü müsün? Ayt gözünü seveyim ben. Renault'a bak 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 bak. Canını yediğim. Yıldır yıldır parlayın. Yol verin bana. Kaçın oralardan. Ha bu kadar gelmişken inşallah boşaltacaklar bizi inşallah. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Bir tempo bir tempo haydi bakalım. Yağ boşaldı dayım arabadan yağ. Lan bir mod. iki tane sıfır araba aldım senden de. Bana bir hediye vermediniz be. İndirim de yapmadınız. Bak şimdi bak bak bak. Hop Audi'ye bak. O yandan bu yandan bize makas attı şimdi öyle mi? Sağdan sola hop. En sola. Oradan sağa. Bak orta şerit. Kamyonun arkası. Oradan da en sağa geçiyor. Yaptığını görüyorsunuz ya. Audi'cinin. Bak şimdi oradan da kamyonu gördünüz. Kamyonun arkasından aradan o yana geçti. Kornet ile kamyonun arasından. Şimdi oradan da şeye sapıyor. Sanayi tarafına. Çok acelen vardı yani. Ben de sandım sana hasta söker var arabasında da uçuyor adam ya.
Sen ne yapıyorsun dayı? Dayı sen ne yapıyorsun? Bu şeritten bu şeride geçiyorsun. Önümde frene basıyorsun. Bir şeyler yapıyorsun. Sen ne yapıyorsun ya? Polis amcam da gidiyor. Polis amcam da gidiyor yani. Sen de az önce gitmiyordun. Şimdi gitmeye kalkıyorsun. Git o yana. Git o yana. Allah Allah. İbnelik diz boyu millette ya. İbnelik diz boyu. Başka bir şey değil yani. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar. Herkese günaydınlar. Herkese hayırlı işler. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli dostlarım, değerli abonelerim, yeni katılan abonelerimiz, sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şu anda e, Samsun depodayım. Yük boşaltmayı bekliyoruz. Buraya yük getirdiğimiz zaman e, çilesi e, bayağı bir oluyor arkadaşlar. Çilesiz bir yük boşaltma sistemi burada yok. Yeri de antika. Malum depo. E, şimdi tam olarak e, isim vermeyeyim. Sıkıntı olmasın. O yüzden de hem de reklam yapmamış olalım. <laughs> Adamların reklamı zaten yapılıyor. Ee, burada bekliyoruz şu anda. Beklemedeyiz. Yükümüzü boşaltmanın peşine düştük. İnşallah boşaltıp buradan çıkacağız. Şimdi burada dururken arkadaşlar şöyle bir konuya da değinelim. Şimdi arkadaşımızın bir tanesi veya arkadaşların bir tanesi diyelim. Birkaç gün önceden bize haber verip yük ayırttırıyorlar. Adama da söylüyoruz ki kardeş bak rica minnet sana iki üç gün sonraya yük ayırttık. Yani adamlar arabayı göndermediğimiz zaman sıkıntı yaratabilir diye söyledik. Yok haber vereceğim ben sana olmasa bir gün önceden. Biz de dedik yani bir gün önceden zaten haber ver de biz hani sen gidemesen de yerine araba ayarlayalım. Ona göre işimizi halledelim. Biz de dedim buraya mahcup etme yani. Adama da mahcup olmayalım.
Tamam dedi. Şimdi az önce adamı arıyorum. Bana dediği laf, e ben şeyden çıkamadım, Gebze'den çıkamadım, hala Gebze'deyim de e, gelemeyeceğim. E, Gebze'desin zaten gelemeyeceksin. Zaten gelemeyeceksin. Bugün için sabahtan yük boşaltıp yüke geçecekti. Bu arada şöyle biraz da kendimizi gösterelim. Dediğim gibi işte arkadaşımız yüke gelemeyeceğini söyledi. Yüke gelemeyeceğini biz zaten biliyoruz. Gebze'deyim deyince daha bu saatten sonra o yüke gelecek bir durumun yok. Ben de yatıyordum. E, telefonun sesini de duymamışım. E, fabrikadaki arkadaşımız bizi aramış. İki defa. E, gelip kapıya vurdular yükü kaldırmak için. Zaten uykusuz gelmiştim arkadaşlar. E, sabah saat beş, beş buçuk gibi geldim buraya. Uykusuz geldik yani. Zaten bir tur önce de hiç uyumadan yola gittiydik tekrardan. Hani kendim yetişebilsem bugün kendim geçip de yükleyeceğim bu yükü mahcup olmamak için ama kendim de yetişemeyeceğim. Çünkü niye? Ee, arkadaşlar yük daha boşalmadı bizim yükümüz. Saat on buçuğa geldi. Bu boşalana kadar on iki, belki öğlen yemeğine çıkana kadar anca boşaldırlar. Belki öğlenden sonraya kalacağız. Çünkü çok ağır devir çalışıyorlar burada. Ağır, de, ağır devir çalıştıkları için de arkadaşlar e, ne diyeyim yani yapacak bir şey yok. E, kendimiz de yetişemeyeceğimiz için e, arkadaşımızı aradık, dedim kardeşim böyle böyle bu adam yoldaymış. E dedi abi. Sonuç sonuç dedim gelemiyor yani. Başka bir araba bakalım da sen de bak ben de bakayım. İşi dedim çözelim. Ha dedim e, yetişebilsem ben geleceğim. Biliyorsun beni zaten dedim. Yapmadığımız iş değil. Biliyorum abi dedi. Hani sıkıntı yok. Oluyor böyle şeyler dedi. E, sen dedi kafayı takmana gerek yok fazla ama. İşte ben böyle şeylere kıl oluyorum arkadaşlar. E, kafayı takmamak da elde değil. E, takıyorsun mecburen. Niye? Çünkü e, bir ağırlığın var. Bir laf konuşuyorsun. Bir kelime konuşuyorsun adama. Tamam aracın arıza yapabilir. Aracın e, yükleyemeyebilirsin. Bilmem ne yapabilirsin. Bu dünden belli. Bir gün önceden bize haber ver. Biz de adamın araç tedariğini e, yapalım. Başka bir şekilde yapalım. Niye? Çünkü ben devamlı adamdan çalışıyorum. Devamlı adamların işini görüyoruz. Adamlar bizim işimizi görüyor. Rica minnetle işimizi görüyor. Hani yük çıkmadığı yerden adamlar o yanı bir yanı arayıp, arayıp bize yük ayarlıyorlar arkadaşlar. Yük ayarlıyorlar yani. Onların da bir, bir yerde bir laf söz ağırlığı var. Nazı geçtiği yer var. Bizim de o arkadaşımıza nazımız geçiyor. Yani bu gibi şeyler olduğu zaman ne oluyor? Bizim oradaki kredimiz tükenmiş oluyor arkadaşlar. Yavaş yavaş. Hani insan e, bir iş bir olur, iki olur, üç olur, beş olur derken E, şey yapar. Yani bir ağırlığın vardır orada, onu kaybetmeye başlarsın. O yüzden e, bazı arkadaşlarımızın işini göreceğiz diye. Şimdi ha arkadaşlar, şimdi bir de şöyle bir şey var. Biz kimseyi e, gönderip de bir kuruş menfaatimiz yok. Sadece nedir? Arkadaşlarımız, eşimiz, dostumuz bizi arıyor. Biz de e, arkadaşımızın, eşimizin, dostumuzun hem de karşı tarafın işini görmüş oluyoruz arkadaşlar. Yani orada bir sözümüz oluyor. Yarın öbür gün aradığımız zaman da hani e, mesela yabancı birisi arasa adama yok dediği zaman yoktur o iş. Ama bize öyle demiyor arkadaşımız. Hemen e, tamam abi diyor, bakıyorum. Sağı solu bir karıştırıyor. Uğraşıyor yani. Aynı bizim gibi o adam da bize iş çıkarmak için uğraşıyor arkadaşlar. O yüzden de hiçbir zaman hiçbir yerdeki e, laf ağırlığını, söz ağırlığını, kendi otoriteni sarsmayacak şekilde çabalaman lazım. Biz ona çabalıyoruz. E, her yere e, dürüstçe davranmaya çalışıyoruz. Bak şimdi mesela ben diyebilirdim ki ya arayıp adamı, kardeş bu adamın arabası arıza yapmış, yolda kalmış falan filan diyebilirdim. Millet gibi mesela yalan söyleyebilirdim ama gereği yok ki. Ne gereği var? Adamın var diye ben niye yalan söyleyeyim? Neyse o adam böyle böyle yoldaymış kardeşim, gelemiyormuş dedik. Tamam dedi abi dedi, sıkıntı yok. Sen gel yükleyelim dedi, yükü boşaltabiliyorsan. Dedim kardeş yükü boşaltabilirsem geleyim, gelmesine sıkıntı yok ama dedim yani rampaya daha yeni çektik, başlamadılar bile. Zor dedim yani, öğleyin anca boşalır. Benim buraya gelmem saat üçü bulacak. üçten sonra da yük yüklemek e, zor olur. Hadi başka bir araba bakalım, sen de bak ben de bakalım, birbirimizden haberimiz olsun dedik. Kardeşimizle teyitleştik. Ama e, nedir? Bu bir akıl pahası. Yani başkasına yardım ola, yardımcı olacağız diye de e, kendi kredimizi de bitirmenin bir anlamı yok diye düşünüyorum. Hani değecek kişiler için e, önemli değil, e, yaparız. Ama değmeyecek kişiler de e, için de bu gibi şeyleri yapmamaya gayret göstereceğiz bundan sonra. Ben senin için adamı aramışız, iş yok zaten. Doğru dürüst. Yani senin yükleyebileceğin şekilde iş yok arkadaşlar. E, yani bu fabrikalarda sabahtan istiyorlar arabayı. Sabahtan yüklemeye geçmek zorundasın tuğlada, tuğla fabrikalarında. Ee, biz e, öğlenden sonraya rica minnet bekletiyoruz. Adamın işini ayarladık. Rica minnet öğlenden sonraya. Yani saat bir iki gibi araba orada olsa yükleyecek. Öyle ayarladık. Adama laf konuştuk. Şimdi sen ne yapıyorsun? Ha ben gelemiyorum. E işte sen gelemiyorsun ama işte bizim de orada kredimizi bitiriyorsun. Nasıl olacak? Senden ben bir kuruş menfaatim yok. Neyse hadi geçelim o konular, önemli değil. O konuları bir şekilde hallediyoruz. Ee, bizi bilen biliyor zaten. Ee, sıkıntımız e, çok da yok ama hani bir olur, iki olur, üç olur. Adamın da bir gün bir sinirli yerine gelirsin, ters yerine gelirsin. Adam sana bir dandik laf söyler. Hani biz lafı kaldıramayan da insanlarız. Ee, o yüzden birbirimizi kırmış oluruz. O da olmaz.
Olsun bakalım. Ee, böyle konulara biraz daha dikkat edeceğiz, özen göstereceğiz bundan sonra. Ee, ona göre halimizi, tavrımızı, hareketimizi belirleyeceğiz arkadaşlar. Çok e, güvenmediğim insanlar için böyle şeylere, risklere girmeye gerek yok bundan sonra. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi ben e, dün yoldan geldim. Yola e, çıkmıştık malum. Hiç mesela şey yaptık. Geldik eve uğramadan iki turdur ben e, yola gidiyorum. Annem de bana ne oldu oğlum sen eve niye gelmiyorsun bu ara dedi. Bana ben dedim ki anne beni bundan sonra evlendirene kadar ben eve gelmeyeyim. Ben ne zaman evlendirirseniz o zaman eve geleceğim dedim. Bana başka bir laf dedi de ben demeyeyim <laughs> orasını. Neyse. Evet e, şimdi yükümüzü Allah'ın izniyle boşaltıp e, bugün itibariyle eve geçeceğiz. Evden de İnşallah e, saç sakal karıştı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Duşumuzu, muşumuzu, tıraşımızı falan olduktan sonra yarın nasipse e, tekrardan yola çıkarız inşallah diye düşünüyorum. Bir aksilik olmazsa, bir sıkıntı olmazsa diye e, plan proje yapıyoruz. Da bizi buradan bir an önce salsalar da şu tıraşımızı mıraşımızı olsak bari. E, şimdi arkadaşlar burada dediğim gibi bekliyoruz. Hala da bekliyoruz. Ben rampaya arabayı çekeli aşağı yukarı bir saat oldu. Daha arabaya hiç dokunmadılar. Dokunmadıkları için de bekliyoruz kardeş. Yağmur da yağıyor arkadaşlar. Yağmurla geldim zaten İstanbul'dan buraya kadar. Sizlere bugün böyle yol mol göstermiyoruz. Gördüğünüz gibi normal durduğumuz yerdeyiz. Az sonra da buradan çıkıp giderken yolu da göstermiş oluruz. Sıkıntı yok. Neyse arkadaşlar, az sonra görüşmek üzere. Yük boşaldıktan sonra.